Allah Allah. Ben yine nereye geldim ya? Benim sesim neden yankılanıyor? Beynimin içinden mi düşünüyorum? Düşündüklerim dışarı mı çıkıyor acaba? Burası nere lan? Burada kurulması gereken bir şey var. Kuralım. Tamam, neymiş bu? Oha, tekerlek. Arabalı tekerlek. 0 TL ile bir gün geçiriyorum. Gördüğünüz gibi 0 TL'yi her şeyi kurabiliyorum. Buraya da bir şey kurdum arkadaşlar. Oo, bu ne lan bu? He, içine fare koyacağım herhalde. Fareler elektrik enerjisi mi üretecek ki? Tamam, yerimiz şekillenmeye başlıyor. Şunu da kuralım arkadaşlar. Oradan bir tane bağlantı kurduk. Buraya çöp kutusu koyduk. Tamam, okey. Başka kurabileceğimiz bir şeyler var mı? Bu paralı. Bende para yok. Bu da paralı. Bu bizim köyden değil. Bu hiç değil. Bu da paralı. Ne yapacağız lan? Kaldık böyle. Hey yo, burada kimse var mı? Ben bir şey kurdum ama ne yapacağımı bilmiyorum. Ana vallahi bir şey kurduk arkadaşlar ama ne yapacağımı bilmiyorum. Oğlum lan oğlum planet diyor. Işınlandım. Lan oğlum o kim? Oha, silahım da var. Zombi mi? Zombi. Zombiyi yakala. Oğlum lan oğlum çektim. Zombiyi çektim. Arkadaşlar zombi avcısı mı oldum ben yoksa? Arkamda bir tane zombi var ve nereye gideceğimi bilmiyorum. Bu zombiler de beni gördükçe kaçıyor. Arkadaşlar ben geri mi ışınlansam ki? Bu zombiyi bir yerde kullanmam lazım sanırım. Işınlanalım o zaman. Go go. Çok iyiymiş ya. Oradan geldim buraya. Aa, zombi de geldi benimle. Demek ki bu zombiyi bir yerde kullanacağız. Şunun içine koymam lazım arkadaşlar. Acaba nasıl koyacağız ki? Benim bu zombilerle bir şey yapıp para kazanmam lazım. Hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Şimdilik shop'tan birazcık para alalım. Thank you, thank you. Ben teşekkür ederim. Para aldığım için teşekkür ettiler bana. 50 dolarımız var. 50 dolarla neler yapabiliriz? Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Oğlum zombiyi de peşimize taktık. Benimle beraber geziyor ya. Oo, arabayı düzelttim arkadaşlar. Şöyle sinkleyeyim. Babi oyunda shop. Oğlum ben buraya dükkan açıyorum ama ne dükkan açtığımı bilmiyorum. Arabamızı tamamlayalım arkadaşlar. Oo, arabada bir şeyler satacağız sanırım. Vallahi çok eğlenceli oluyor. Şunu da alalım arkadaşlar. Oh, çadırımızı da yaptık. Tamam, tenteli bir araba yaptık. Şimdi burada ne satacağız biz? Şu arkadaşı bir yere atmam lazım. Sanırım buraya koyacağız arkadaşlar. Şöyle götüreyim bir. Tamam, girsen oğlum içeri. Niye girmiyor lan? Şşş, abicim girer misin? Lütfen.
Zombi girsene, zombi zombi girsene.
He, burada bırak tuşu varmış. Buna bıraktığımız zaman aha giriyor. Vallahi girdi. Nereye? Ana yazık la. <laughs> Arkadaşlar bu ne yapıyor böyle? Koş oğlum, koş evladım. Senin ne yaptığını bilmiyorum ama güzel güzel koşman lazım, tamam mı? Terledi lan adamın her tarafında. Aa, kayboldu. Bu kadar mı koşabiliyordun? Ne oldu? Bu nereye geldi? Ne istiyorsun kardeşim sen?
Zombi suyu alabilir miyim?
<laughs> Oğlum dalga mı geçiyorsun? Gerçek mi diyorsun la bu? Zombi suyu mu? Oğlum az önceki koşan zombi ne oldu? Su haline mi geldi? Abo oğlum ben zombi suyu mu satıyorum? Yok canım, gerçek olamaz. Şuradan alalım. Kardeşim veriyorum hemen zombi suyunuzu. Buyurun afiyet olsun. Taze sıkılmış zombi sularım var. <laughs> Oğlum bu ne lan? Bildiğin hayatımda yapabileceğim en ilginç işi yapıyorum. Zombi suyu sıkıyorum. Tamam, ben sevdim bu işi. Nasıl olsa para kazanıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Biz de zombi suyu sıkmaya devam edelim. Taze sıkılmış zombi suyu. Kankalar artık olayı anladık. Ne yapacağız? Zombileri getireceğiz. Burada suyunu çıkartacağız. Ondan sonra satıp burayı büyütmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi kutularımızı da koyduk ve paramız bitti. Şimdi birazcık zombi avlama zamanı. Hemen zombi dünyasına ışınlanalım arkadaşlar. Şimdi zombilerimiz gelsin bakalım. Gelin bakalım zombiler, neredesiniz? Nereye kaçtı lan bunlar? Oğlum hiçbiri yok burada. Aha buldum birini. Uyuyor. Arkadaşlar uyandırmayın, tamam mı? Hop ana uyandı. Lan uyandı. Kaçma lan. Gel lan buraya. Oğlum gitme lan. Zombi. Gelir misin buraya? Oğlum senin ne işin var? Suyunu çıkartacağım. Hiçbir yere kaçamazsın. Yakaladım. Zombiyi yakaladım. Abi çok eğlenceli. O zaman geri ışınlanalım arkadaşlar. Ben buradan toplayacağım toplayacağım gideceğim mi? Tamamdır. Şimdi buraya geldik. Hemen götürelim yerimize koyalım. Ondan sonra zombi suyumuzu satacağız.
Gel bakalım sen buraya. <laughs> Oğlum gelişe bak ya arkamdan. Hemen şuraya geliyoruz arkadaşlar. Zombiyi bırakıyoruz ve zombimiz gidiyor arkadaşlar. Şimdi burada çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi burada suyu çıkmaya başlayacak. Pestili çıkacak birazdan. Ondan sonra ben de onun suyunu satacağım. <laughs> Oğlum çok güzel ya. Gitsin bakalım zombi suları. Oh, taze sıkılmış zombi suyu. Evet, nereye gitti? Geldi. Sanırım geldi arkadaşlar. Abi hemen de müşteri geliyor. Gelsin gelsin. Müşteri veli nimettir. Hemen satalım. Geldi geldi. Taze geldi oğlum. Bekleyin lan. Hemen şuradan alalım arkadaşlar. Hop satalım. Evet, öbürü gelsin. Arkadaşlar bu arada yeşil zombiler 1 dolar. Bence daha güzel zombiler bulmamız lazım. Bunlar çünkü çok ucuz. Oo, burada bir tane mavi zombi varmış. Gel bakalım nereye kaçıyorsun? Gel. Bu kaç lira acaba? Çok merak ettim arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Tamamdır. Bunu da hızlı bir şekilde koyalım. Bunun fiyatını çok merak ediyorum. Çünkü mavi çok zor bulunan bir zombi türüdür arkadaşlar. İçinde birazcık çilek tadı olabilir. <laughs> Oğlum ya zombi suyundan bahsediyorum şu anda. Hemen gidelim, birkaç tane daha toplamam lazım. Zombiler neredesiniz? Wow, bunun rengi de farklı. Arkadaşlar yeşil ama daha değişik bir yeşil. Dur lan dur, kaçma oğlum, nereye gidiyorsun? Abi gelir misin? Bir gitme. Lütfen gitme. Almam lazım. Bunu almam lazım. Hoppa, yakaladım. <laughs> Kaçamadım mı? Bırakmam, sizi bırakmam. Onun için kusura bakmayın. Şöyle atalım. Hop tamam. Müşterileri gelmiş mi? Tabii ki gelmiş. Müşteri gelsene lan buraya. Gel oğlum, oraya mı getirelim? Allah Allah, bir de ayağını mı getireceğiz ya? Şuna bak, karşıda beni bekliyor. Tamam tamam hadi. Bu seferlik getireyim çünkü dükkanı yeni açtık. Ondan sonra getirmem. Şöyle verelim arkadaşlar. Oh, aldı gidiyor. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi zombi suyu 2 dolardı. Şöyle bir sarılar falan ne kadar onu da merak ediyorum. Şöyle verelim hemen. Hop satalım 3 dolar. Çok güzel. Esra'ya verdik. Muhammed'e verdik. Başka kim istiyor? Henry. Henry kim lan? Oğlum Henry. Yabancılar da gelmeye başladı. Hemen şuna da verelim arkadaşlar. Oh, Emre'ye de verelim. Paracıklar paracıklar. Gelsin gelsin paracıklar. Şimdi bu paralara neler yapabiliriz? Şurada bir şeyler var. Table diyor. Masa mı yapıyoruz? O masa da yaptık arkadaşlar. Tamam, 2 kişilik bir masa yaptım. Benim zombileri daha hızlı yakalamam lazım. Çünkü upgrade'leri yapacağım arkadaşlar. Upgrade'leri yaptıktan sonra daha hızlı yakalayabileceğiz. Şimdi öbür tarafa doğru gidelim. Bu arkadaş da değişik bir zombi. Hemen şöyle götürelim. Oo, dansçı zombiye benziyor. Ne oldu lan bu? Ayağa kalktı arkadaşlar. Oğlum dans mı ediyor bu? Yuh.
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay.
Dansçı zombi en sevdiğim. Tamam arkadaşlar, bunu var ya iyi paraya satarım. Şöyle getirelim hemen atalım. Oh çok güzel. Hemen şöyle çalışmaya başla kardeşim. Sen de orada sol, tamam mı? Tamam şimdi bir daha gidelim arkadaşlar. Değişik değişik zombiler bulmam lazım benim. Oo, nehrin içinde bir tane mavi zombi var. Bekle kardeşim, gelme. Oğlum yanına gidince hemen uyanıyorlar. Kaçma kaçma. Oğlum gelsene lan buraya, kaçma. Vallahi vuramıyorum. Hoppa aldım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bir de bunu götürelim. Tamamdır, mavi zombimiz de geldi. Çok güzel. Şu anda birazcık para kazanmam lazım benim. Zombi hoş geldin kardeşim. Seni tekrar alabilir miyim şöyle? Gel bakalım, takıl kuyruğuma. Oh, getirdik getirdik getirdik. Şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Bunlardan hangisini yapabiliyoruz? Bunu yapamıyoruz arkadaşlar. Şunu yapalım. Tamam, bu neymiş? Oo arkadaşlar şimdi hız diyor. Bunu kim çalıştıracak? Burada seller var arkadaşlar. Bunu aldığımız zaman bu ne lan? Oğlum robot aldık ya. Tüh, bir işe yaramadı ki. Oğlum burada çalışan lazımdı bana. Eleman lazım. Bu ne yapacak ki?
Oradan bir şey koydu. Çalışan robotmuş lan bu. Lan oğlum sen mi satıyorsun yoksa? Aha aldı götürdü bardağı. Vallahi veriyor. Oh kuyruk dolmuştu. Arkadaşlar tamamdır. Çalışan robotmuş ya la o. Tamam. Bütün bardakları getir sat bakalım. Ama içeceği birazcık geç hazırlıyor. Onları da upgrade edeceğiz büyük ihtimal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi götürdü verdi. Tamamdır. Upgrade zamanı geçsin. Nasıl olsa para kazanabiliyoruz. Ama ben önce ışınlanayım birazcık daha buraya. Zombi getireyim. Bak bak bak. Burada kimler varmış? Gel bakalım. Kaçma oğlum. Kaçma kaçma. Seni de yakalayacağım. Şurada bir tane beyaz zombi var arkadaşlar. Onu da yakalamak istiyorum. Hoppa. Onu da alalım. Şimdi hemen şöyle öbür tarafa doğru ışınlanalım. Oğlum bir sağa gidiyoruz bir sola gidiyoruz. Vallahi var ya kuyruk oldu arkadaşlar. Ne çok seven varmış ya zombi suyunu. Siz seviyor musunuz arkadaşlar? Yazın yorumlara. Zombilerimizi bıraktık buraya. Tamamdır. Şimdi nasıl satıyor bakayım bir. Birazcık hızlanması lazım bunun ya. Şuna bak. Abi ben satsam var ya daha hızlı satarım. Neyse ver bakalım. Makineyi upgrade yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz arkadaşlar. Paramız var. Tamam 45 dolar hemen yapalım. Oo yeşillendi. Tamam şimdi birazcık daha hızlı gidiyor geliyor herhalde. Oo hızlandı bayağı. Burada da 100 dolara revamp yazıyor arkadaşlar. Şu anda 100 dolarımız yok. Büyük ihtimal rebit gibi bir şey. İnşallah komple silinmez. Hemen geldi o. Niye geldi anlamadım ben. Tamam neyse ona sonra bakarız. Şimdi şuradan bir tane rebit yapayım. 30 dolara. Oo silahımız şu anda level 3 oldu. İki tane daha avladık. Bunları da getirelim arkadaşlar. Şöyle şimdi 100 dolar olmak üzere paramız. 100 dolar olduktan sonra da ana birisi bu tarafa düştü lan. Dur bir saniye. Kardeşim şu tarafa doğru gitsene. Sen gidemiyor musun lan? Benim mi almam lazım? Tamam şöyle hemen silahla çekelim. Gel bakayım buraya. Tamamdır. Şimdi bunu buraya koyacağız arkadaşlar. 100 dolarım olduğu zaman bir tane pet açacağım arkadaşlar. Pet yeri de varmış. Birazdan oraya doğru gideceğim. Hatta ben şimdiden gitmeye başlayayım. 100 dolar olur büyük ihtimal. Bakalım bakalım kapsülümüzden ne çıkacak arkadaşlar. Ve 100 dolarımız oldu. Hemen şöyle bir tane açalım. Çok güzel. Aha çıkıyor lan şöyle. Ana. Pepe mi? Pepe çıktı. Oğlum gele gele Pepe mi geldi? Bu petin arkamda dolanması gerekmiyor mu? Ne de petim? Takmadık mı acaba? Takmışım arkadaşlar. Tamam şuna tıklayıp equip best diyelim. Allah Allah. Petler nerede ki? Tamam peti bulmam lazım benim. Şuraya bakayım bir. Aa orada bir şey açılmış. Oha portal açmışım. Lan pet mi açtı portal acaba? Ya da öbür tarafa gittiği zaman bana yardımcı mı oluyor? Bilmiyorum ki. Tamam ben bir öbür tarafa gideyim arkadaşlar. Belki öbür tarafta gelir. Hop ışınlandım. Burada da yok petimiz. Tamam arkadaşlar neyse petin ne olduğunu buluruz birazdan. Şimdi şuradan birkaç kişi daha avlamam lazım. Gel buraya gel mavili. Mavilim. Mavi şeylim. Ne yapıyordun? Uyuyor muydun sen? Kaçma kaçma gel buraya. Şurada bir tane daha var arkadaşlar. Hemen onu da yakalayalım. En çok sevdiğim de mavililer ya. Hoppa bunu da yakaladık. Mükemmel. Şimdi götürüp hemen satalım bunları arkadaşlar. Buraya bir tane biri zombi koymuş. Kim koydu ki? Ben koymadım zombiyi arkadaşlar. Şöyle ben buraya bunları bir koyayım mavileri. Allah'ım oğlum buradan zombi mi geliyor ki acaba? Tamam bakmam lazım buraya. Ben girebiliyor mu? Yo ben de giremiyorum arkadaşlar. Şurada 23 saniye diyor. Demek ki 23 saniye sonra Pepe buradan zombi getirecek. Oho ben Pepe'yi bekleyene kadar hemen şunları yerine koyayım arkadaşlar. Hiç Pepe'yle. Aha geldi la. Vallahi Pepe geldi. Lan küçük Pepe. Oo getirdi yeşil zombi bıraktı arkadaşlar buraya. Çok teşekkür ederim Pepeciğim. O zaman burada yapılabilecek bir tane yer kaldı arkadaşlar. O da Rebirth anam ne oldu lan? Ha, arkadaşlar ya Skyward verdi. Rebirth oldu. Her şey gitti. Ne yapacağım lan ben şimdi? Tekrar baştan mı kuracağım bunların hepsini? Ama bu sefer farklı bir şey kuracağız herhalde. Aşağıda tahta var arkadaşlar. Çünkü öbürünü arabaya yapmıştım. Bu sefer restoran gibi bir şey mi yapacağım ki acaba? Tamam, burayı daha hızlı bir şekilde yapabiliriz. En azından oyunu öğrendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masalar falan hepsi burada. Oho, bundan da hepsi sıfır. Şimdi benim gidip yeni zombiler yakalamam lazım arkadaşlar. Çöp kutusunu da koyalım. Dünyalarda değişmiş olabilir. Tamam, dünyalarda bakacağız. Bunların hepsi paralı olduğuna göre o zaman yeni dünya açılmış demektir. Çünkü ilk rebirth'imizi yaptık arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen travel diyelim. Revamp 1 diyor. Yaptım ben bir kere. Niye açılmadı? Oğlum bir tane daha mı yapmam lazım? Arkadaşlar burada normalde 5 tane dünya var. Birisinin açılması gerekiyordu. Bu açılmadı. O zaman buradan saldırmaya devam edeceğiz. Oğlum ya yeni zombiler gelecek diye çok sevinmiştim. Gel lan zombi. Şimdilik sizle idare edeceğiz. Şöyle ateşimizi edelim arkadaşlar. 2 tane aldık. Çok güzel travel yapalım. Abi benim buraya çok satmam lazım ya. Gerçekten. Dükkana kuyruk mu geldi? Oğlum ne oldu lan, sıra geldi hemen. Ha, bizim şey getiriyor. Tamam arkadaşlar. Bizim pet getirdiği için herhalde bunlar da kuyruğa girdi. Çok güzel, tamamdır. Şimdi bunların hepsini yapmam lazım arkadaşlar. Burada ne olacak ki? Değişik bir şeye benziyor arkadaşlar. Oo güzel güzel, tamam. Burayı komple bitirelim. Ondan sonra bir tane daha rebirth yapacağım. Eğer bir dünyada açılmazsa bu sefer oyunu bitireceğim. Al bakalım zombi suyunu. Şurayı yapalım arkadaşlar. Bu ne? Çatı geldi arkadaşlar. Oğlum bu ne ya böyle? Kulübe mi kuruyorum? Başka bir şey mi yapıyorum bilmiyorum. Ne güzel az önce arabada veriyordum ya. Arabada daha güzel oluyordu. Okey tamam, buradan verelim şöyle. Yetişemiyorum ki. Neredesin? Oğlum göremiyorum seni. Al bakalım iç Emre'cim. Hemen çalışan alalım arkadaşlar. Oh, çalışanımız gelsin. Tamamdır. Oh be, kurtuldum. Ben satmayacağım artık arkadaşlar. Çalışan satsın dursun. Ona lan birisi düştü orada. <laughs> Oh çok güzel. Kuyruk alışmaya başladı. Şimdiden iyi para kazanacağız arkadaşlar. Birazcık hızlı olalım. Şunu alabiliyoruz mu arkadaşlar? Bunu alamıyoruz. Şunu alabiliyoruz mu? Bunu arttırabiliyoruz mu? Hiçbirini arttıramıyoruz ya. Oğlum para lazım bana. Bu neymiş arkadaşlar? Dur bir saniye, şundan alacağım. Revert için de bayağı bir para lazım. Aha tamam, şunu alabiliyoruz. E'ye basalım hemen şöyle. Hop bir tane daha koyduk. Demek ki daha çok zombi lazım. Buraya da duvarımızı yapalım. Tamam arkadaşlar. Başka ne kaldı? Carpet diyor. Halı. Halımızı da koyduk. Tamam, bu dükkan daha güzel oldu arkadaşlar. Bunları herhalde artık daha Robux'ta mı yapabiliyoruz? Evet, şimdikini yaptık arkadaşlar. Son bir kez daha. Şimdi Robux'ta yapacağız arkadaşlar. Bu neymiş? Conversion diyor. Değişik bir şey benziyor arkadaşlar. Bunu aldığım zaman bir şey mi olacak ki acaba? Tamam, bunu da alırım birazdan. Gelin bakalım zombiler. Şimdi bunları koyduktan sonra bir upgrade yapacağım arkadaşlar. Zombilerimiz gitsin. Tamamdır. Şuradan upgrade'imize tıklayalım. Şu silahımızı bir upgrade yapalım. Oo, gold yaptık arkadaşlar. Çok güzel. Hoverboard'umuz var. Bir de orada bir şey var. Onu alabileceğiz mi bakalım. Tamam, bu hoverboard'umuzu da yapalım 35.000 dolara. Acaba hızlandı mı? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Hoverboard olmadan önce daha hızlı gidiyordum. Aa, birazcık hızlanmış herhalde. Hemen öbür dünyamızı seçelim. Şimdi silahımızı alalım bakalım. Evet, şu anda 3 kişi birden alabiliyorum arkadaşlar. Mükemmel. Tamam, az önce silahımızla 2 kişi alıyorduk. Şimdi 3 tane zombi alabileceğiz. Şöyle saldıralım. Gel bakalım, kaçma lan buraya. Oo, enerjisi de hızlı doluyor. Tamam arkadaşlar, silahımız çok güzel olmuş. Hemen 3 kişi yakalayıp götürelim öbür tarafa. Gel bakalım benimsin. Hop, burada yeşil var. Yeşil istemiyorum arkadaşlar. Bana şu, tamam arkadaşlar, maviler var. Mavilerden yakalayayım. Hoppa, ateşimizi edelim. Yakalayamadım. Dur oğlum, nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya. Götürmeyeceğim.
Oğlum 3 kişi var ya, çok güzel olacak. Hoppa, üçünü birden aldım arkadaşlar. Şimdi üçünü birden götürmem lazım. <laughs> Çok iyi oldu. Tamamdır, şuradan hemen trans yapalım. Çok güzel geldik. Abi 3 kişi birden nasıl çalışacak çok merak ediyorum. Şöyle koyduktan sonra bakacağım. Hemen şu tarafa doğru getirelim arkadaşlar. Hop hoppa. Tamam, üçünü de bırakalım üst üste. Çok güzel oldu. Şimdi çalışacaklar mı? Aha, hepsi geçti oraya. Ha, 3 kişi birden çalışıyor. Bir halka seslenmek istiyorum. Dikkat dikkat. Bugünden itibaren zombi suyuna bir alana bir bedava. Onun için dans edecektim. Edemedim arkadaşlar dansımızı. Tamamdır. %30 indirim bir de üstüne. Ulan var ya, patron çıldırdı. Herkes zombi suyu içsin. Bu neymiş? Aha, fışkıya vurdum. Oğlum ne alaka lan fışkıya? <laughs> Arkadaşlar fışkıya vurdum. Burada bir tane daha revint geldi. İnşallah bunu yaptığım zaman değişik bir dünya açılıyordur. Yoksa boştan yere uğraşmış olacağız. Paramızı biriktirdik. Revintimizi yapalım arkadaşlar. Oo, aşağısı tahtalı oldu. O ne lan? Oğlum bir şey geldi lan üstüme. İmdat, ufollar geldi. Ufollar geldi. Şurayı kuralım arkadaşlar. Tamam, şimdi öbür dünyayı çok merak ediyorum. İnşallah girebiliriz. Bu sefer iyice genişlettik arkadaşlar. Değişik bir yer yapıyoruz herhalde. Oo, çok güzel. Şunları kuralım. Oh, raflarımız da bayağı büyükmüş arkadaşlar. Çöp kutusu olmazsa olmazımız. Bunları da kurduğumuza göre artık öbür dünyaya gitme zamanı geldi. Şöyle bakalım, sıfırlık bir şeyler var mı? Yok arkadaşlar. Buradan yine hemen çalışanımız geliyor. Şuradan teleport 1 var ya. 2 yok, 3 yok. Acaba oyun mu bozuk ya? Burada açılması lazımdı arkadaşlar. İkinci, üçüncü dünyalara gidemedim. Rebirth yaptım o kadar. Neyse, şu ne yapacak onu çok merak ediyorum. Hop, Allah. Benim yerime çekti. Benim yerime çekti. Ulan helal olsun. Bana yardımcı oluyor ufamız arkadaşlar. O da bir tane getirdi. Gördüğünüz gibi ben de 3 tane getirdim. Hemen onları koyalım. Ufanınki elimizde kaldı. Ha, aşağı drone'muş arkadaşlar. O UFO sandıydım. Drone'u da bırakalım şöyle. Oh, çok güzel oldu. Ama arkadaşlar Rebirth'ten sonra öbür dünyaların açılması gerekiyordu. Gördüğünüz gibi açılmamış. Revamp 1 yazıyor, 2 yazıyor. Hepsi boşta duruyor. O zaman bu oyunu oynamanın bir anlamı yok. Şuralar açılsaydı değişik zombiler toplayacaktım. Neyse o zaman bugünlük de videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.